Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı çok güzel bir model yapacağım. Böyle pembe düz bir yazmam var. Modelimin alt kısmına aynı renkte ip kullanacağım. Üzeri içinde mor ve krem rengi ipliklerim var. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. İpimi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Buranın içine bir yaprak yapıyorum. Yaprağım biraz büyükçe olacak. Yanına küçük bir yaprak yapıyorum. Şimdi ipimi dönerek yaprağımın içine batıyorum. İpimi biraz bu şekilde bol bırakarak batıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. İki tane zürafa atlayarak üçüncü zürafamın içine batıyorum. Buradaki ipimin genişliğini ayarlayarak yanına da bir zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde yapacağım. Buraya büyük bir yaprak yapıyorum. Yanına küçük bir yaprak.
Şimdi ipimi dönerek yaprağımın, büyük yaprağımın içine batıyorum. Burasını geniş bırakarak buranın içine de küçük bir yaprak yapıyorum. İki tane zürafa atlayarak üçüncü zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde alt kısmını devam ettiriyorum. Alt kısmından bu kadar yaptım. Şimdi üzerine yapılışına geçiyorum. İpimi yukarıdaki yaprağın içine düğümlüyorum. Buranın içine 5 tane yaprak yapıyorum. Bu şekilde bir de mor rengimle yapacağım. Yine yukarıdaki yaprağımın içine düğümümü atıyorum. Buraya da 5 tane yaprak yapacağım.
Mor rengimi de yaptım. Modelim bu şekilde. Diğerlerini de yapacağım. Modelimin üst kısmını bitirdim. Son hali bu şekilde. Yapması kolay, gösterişli bir model. Renkler de birbirine çok yakıştı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.